Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle sezon sunucularında Tuvala ekipmanlarını basmamız için gerekli olan taşları nasıl elde ederiz? Bunlardan bahsedeceğim ki aslında ben bu videoda Tuvala ekipmanları nasıl basılır, hangi seviyede hangi F S'ler kullanılır bunu çekecektim. Özellikle Ted Pen'de. Fakat bundan önce bunları basabilmemiz için gerekli olan taşları nasıl elde ederiz? Şimdi Tuvala ekipmanlarımızı yükseltebilmemiz için gerekli olan üç çeşit taş var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi arıtılmış sihirli kara taş, diğeri Tuvala cevheri ve bir diğeri de zamanın sindiği kara taş. Bu üç çeşit taşı nasıl elde edebileceğimizi sırasıyla anlatacağım. Birincisi haftalık sezon haftalık görevleri arkadaşlar. Peki sezon haftalık görevleri nedir? Nasıl yaparım? O'ya basıyorum. Yukarıdan tekrarlanan görevlere geliyorum ve en üstte haftalık sezon daha da güçlenen Tuvala ekipmanı isminde bir görev serisi var. Tabii ben yaptığım için şu an açılmıyor. Ee, bu videoyu da bir an önce atmak istediğim için haftaya perşembeyi beklemedim. Bu görevler her çarşamba gecesi saat on ikide yenilenir. Yani haftada bir defa yapabilirsiniz. Yenilenme zamanı da çarşamba gecesi on ikiden sonra, yani perşembe günleri bu görev serisi yenilenir. Burada size böyle bir on on beş tane aşağıya doğru bir sürü görev yerleri çıkar arkadaşlar. O görev yerlerinde yapmak istediğiniz bölgeyi seçip yönlendir dediğinizde size o bölgenin bağlantı noktası sorumlusuna gönderir. Yani o bölgenin bağlantı noktası N P C'sine yönlendirir ve o N P C'ye gittiğinizde iletişime geçip görevler dediğiniz zaman görevlerde bazılarında çok fazla görev olabilir. Kafanız karışmasın. Yapmanız gereken görev haftalık yazacak. Başında haftalık yazar. İşte haftalık sezon şu şu şunu kes gibi bir şeyler yazar. Ona tıkladığınız zaman görevi kabul edersiniz. Bu beş bin tane yaratık kesme görevidir. Yani genelde sizden beş bin tane yaratık kesmenizi ister ve bunun sonucunda size seçmeli olarak arıtılmış sihirli karataş, Tuvala cevheri ve zamanın sindiği karataş verir. beş bin tane yaratığı kestiniz. Aslında bunu bir önceki o elli dakikalık videomda arada yine kaynadığı için tabii anlattım. Fakat burada şu an gösteremiyorum. Umarım anlatabiliyorumdur. Burada seçmenizi önereceğim iki çeşit item, iki çeşit eşya var. Bunlardan birincisi arıtılmış sihirli karataş, diğeri de Tuvala cevheri. Zamanın sindiği karataşı seçmenize gerek yok. Çünkü oyun bunu zaten bol bol veriyor arkadaşlar.
Ee, burada daha çok Tuvala cevheri veya iteminizi artık basamadıysanız arıtılmış sihirli karataş. Arıtılmış sihirli karataş sadece itemi tiriye yaparken yarıyor. Yani piri, e, düzeltiyorum, duo ve tiri. Hem duoya yükseltirken arıtılmış sihirli karataş kullanıyoruz. Hem de tiriye yükseltirken yine arıtılmış sihirli karataş kullanıyoruz. Bir itemde işimize yarayan bu kadar arıtılmış sihirli karataş. Sonra tet ve pende tekrar zamanın sindiği karataş ve F S'lerle anlatacağım bunları bir sonraki videoda. Ee, bunun dışında itemleri penlemesi takılara, takıları penlemesine göre biraz daha kolay. İtemleri bir şekilde penliyoruz fakat takılar kolay kolay penlenmiyor. İşte burada da takıları penleyebilmemiz için burada bize bol bol tuvala cevheri lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden tuvala cevheri, yani ben şu an bütün itemlerimi penlemeye çalışsam, örnek veriyorum, benim minimum beş yüz altı yüz tane tuvala cevherim olması gerekiyor. R N G'm biraz ortanın bir tık üzerindeyse. Çok şanslıysam tabii, şu an dört yüz doksan dokuz beş yüz tane var. beş yüz diyelim. beş yüz tane tuvala cevheri yeterli olacak ama büyük ihtimalle benim de R N G'm çok iyi olmayacak. Bu yüzden bana en az bir altı yüz tane tuvala cevheri gerekli. İkincisi, tuvala cevherini yine itemlerinizi, e, arıtılmış sihirli karataşla tiriye yükselttiğiniz zaman dayanıklılığı gidiyor. Bunları yenileyebilmeniz için de yine tuvala cevheri ihtiya-, yine tuvala cevherine ihtiyaç duyuyorsunuz. Kısacası benim size önerim o haftalık görevlerde tuvala cevherini seçmeniz. Arıtılmış sihirli karataşı da yine alan görevlerinde elde edebilirsiniz. Şimdi birinci yöntem haftalık, sezon haftalık beş bin yaratık kesme görevi dedik. Ve bu yaratıkları gözünüzde büyütmeyin. Hani beş bin taneyi ben nasıl keseceğim gibi düşünmeyin. Örnek veriyorum, herhangi bir bölgeye gittiğinizde muhakkak orada kasılan en az on on beş kişi vardır. Sunucu sohbetine, grup sohbetine, işte Poli'desiniz veya Fadus'lardasınız. Poli'de alan görevi yapan var mı, ekip arıyorum gibi yazılar yazdığınız zaman size muhakkak ulaşırlar. İşte ekibe gel gibi bir şeyler yazarlar. Siz de ekibe katılabilirsiniz. İkincisi, daha kolay bir yöntem var. Hemen burada at amblemi, işte petlerimiz, kahya, ev, peri. Bunun en sonunda da parti ekip bul seçeneği var arkadaşlar burada. Buna tıkladığınız zaman şu anda bulunmuş olduğunuz sunucuda, e, kurulu olan ekipleri gösteriyor. Mesela ne diyor? Poli beş K ekibi. Şuradan katıl dersiniz. O ekip sahibine, ekip liderine davet gider ve kabul ederse sizi ekibe alır. Yine aynı şekilde Miru'da varmış mesela. altmış ikiye büyük ihtimalle kasıyorlar. Gahaz'da yedi yüz elli x yazmış. Yine Gahaz'da Bir parti var. Buradan bu şekilde bakıp katılabilirsiniz. Peki hangi bölgelere gitmeniz gerekiyor? Haftalık görevlerini, görevlerinizi yapabilmeniz için size iki tane bölge önereceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, tabii yine tercih size kalmış. Ben sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım. Bunlardan bir tanesi Fadus Doğası. Slotlar sıktır, boldur ve rahat bir şekilde beş bin taneyi bitirebilirsiniz. Ki yine aynı şekilde orada beş bin görevi yapan kişi de çoktur. Birincisi Fadus Dağı. Fadus Doğası, düzeltiyorum. İkincisi de hemen onun altında Poli'nin Ormanı. Grana'nın hemen sol tarafında kalıyor. Burada Fadus'lara göre çok daha fazla oyuncu vardır. Ancak burada biraz fazla A F K kalınıyor. Yani yirmi kişilik ekipten genelde dört beş kişi A F K bırakıyor karakterleri. Başta bir iki taneyi kesiyor, sonrasında öyle duruyorlar. İşte beş bin tane görev onlara işleniyor falan. İki tane bölge öneriyorum. Siz ikisinden birini seçersiniz. Fadus veya Poli'nin Ormanı. beş bin görevlerinizi burada yapabilirsiniz. Yönlendir derken de yine aynı şekilde tekrarla, tekrarlanan görevlerde sezon daha da güçlenen Tuvala ekipmanı görev serisinde e, Fad-, Poli'nin Ormanı diye yazmaz. Mantar kesme görevi vardır. Oradan görev çeşitlerine bakıp şu an ismini hatırlayamadım, kusura bakmayın. Mantarları kes isimli görev hangisinde varsa onu yönlendir deyin. Sizi direkt büyük ihtimalle e, Poli Ormanı'nın zaten bağlantı noktası sorumlusu minik kulübeye yönlendirir. Buradadır. Buradaki bağlantı noktası sorumlusu N P C'ye gelip görevlerden haftalık görevleri seçip alırsınız. Zaten aldığınız gibi burada hemen sağ tarafta ana görev serinizin hemen altında çıkar. İşte beş bin tane yaratık kes diye. Birinci yöntem buydu. İkinci yöntem arkadaşlar sezon pasosu. Sezon pasosunda size yine arıtılmış tuvala ve zamanın sindiği karataş verir. O yüzden sezon pasosu görevlerinizi mümkün oldukça sırayla yapmaya çalışın. Yani aksatmayın. Ben önce altmış bir olayım, işte tuvalalarımı penleyeyim, ondan sonra sezon pasosunu yaparım gibi düşünmeyin. Burada gördüğünüz gibi sizlere örnek veriyorum. Burada yirmi beş tane tuvala cevheri veriyor. Hemen altında yüz zamanın sindiği karataş, arıtılmış sihirli karataş. Bu şekilde böyle devam ediyor. Aynı zamanda inci ile satın almak isterseniz arkadaşlar hemen yan tarafta kara ruh pasosu var. Bunu da inci ile satın alıyorsunuz. beş yüz kırk dokuz inciymiş. Zamanın sindiği karataşın bir özelliği var. Bununla arkadaşlar zamanın sindiği karataş ile tuvala cevheri ve arıtılmış sihirli karataş dönüştürebiliyorsunuz. Diğer arıtılmış sihirli karataş ve tuvala cevherinde böyle bir seçenek yok. Sadece zamanın sindiği karataşı burada yazıyor zaten, takas listesi diyor en altında. on tanesine tuvala cevheri bir veriyor. otuz tane otuz tanesine de arıtılmış sihirli karataş bir veriyor. Üçüncüsü ve en güzeli, yani bu taşları kasabileceğiniz en güzel yöntem bana göre alan görevleri arkadaşlar. Sezon alan görevleri nedir? Şu anda ekrana yansıyan benim kendi hazırlamış olduğum tabloda Alan görevlerinin yerlerini, hangi levelde hangi alan görevinin açıldığını detaylı bir şekilde yazdım. Ee, alan görevleri hakkında detaylı yine videom var. Bu videonun açıklama kısmına o videonun linkini de bırakacağım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Tam yerlerini bilemiyorsunuzdur. Harita üzerinde haritayı açmamışsınızdır. Ve buna ek olarak yine full açılmış harita isimli videom da var. Onu da izleyebilirsiniz. Orada anlattım sevgili dostlar. Alan görevlerine bakabilirsiniz. Yine birçok arıtılmış tuvala ve zamanın sindiği kara taşları alan görevleriyle çok rahat bir şekilde bolca kasarsınız. Dördüncü yönteme geçecek olursak yarık yankısı. Sezon yarık yankısı nedir? Haftalık görevleri yaptığınız zaman hafta, yani az önce bahsettiğim bu tekrarlan, tekrarlanandaki sezon haftalık görevleri tamamladığınızda size garanti olarak bir kere bir tane yarık yankısı verir. Sonrasında seçmeli olarak arıtılmış tuvala ve zamanın sindiği verir. Bu yarık yankısını haftalık görevlerden elde edebilirsiniz. Bir. İkincisi, slotları kestikçe slotlardan size yarık parçası isminde böyle bir eşya atar. Bundan beş tane biriktirip bunları artı şekline getirdiğiniz zaman ee, onu da şöyle gösterelim. Şimdi şu ortayı boş bırakıyorum. Elimde o kadar olmadığı için. Şu an bu dizmiş olduğum tüm eşyaları yarık yankısı olarak varsayalım. Şunlar bak şöyle tuvala cevheri. Şurada ortada bir artı şekli oluştu. İşte bu şekilde yapıyorsunuz. Sonrasında bunu artı şekli yaptığınız zaman zaten en üstteki yarık yankısının hemen sol alt tarafında artı simgesi çıkar. Ona tıklayıp size bir tane yarık yankısı verir. Bu yarık yankılarını açtığınız zaman size bolca arıtılmış sihirli karataş, tuvala cevheri ve zamanın sindiği karataş çıkar. Fakat bunları tek açmıyorsunuz. Zaten kesemezsiniz. Çok güçlüler. Yani sezonda full pen bile olsanız bayağı bir zorlanırsınız. İkincisi, ne kadar çok açarsanız, partiyle açılabiliyor bu arada, ekiple açamazsınız. Yani yirmi kişilik ekiple işte ne kadar çok açarsak o kadar çok düşürüyoruz. yirmi kişilik ekip kurup öyle açarız diye düşünmeyin. Sadece partiyle açılıyor. Yani maksimum beş kişi olacak. E bu beş kişi sırasıyla yarık yankılarını açtığında onların açmış olduğu yarıklardan da yine aynı şekilde tuvala arıtılmış ve zamanın sindiği karataşı elde ediyorsunuz. Ne kadar çok kişi kurarsanız parti o kadar çok elde etmiş olursunuz. Bu da arkadaşlar e, yarık yankılarını açtığımız yer Velia'nın hemen sol tarafında Logia çiftliği var. Burada açabiliyorsunuz veya direkt yarık yankısına sağ tıklayıp evet dediğinizde de sizi gitmeniz gereken bölgeye yönlendiriyor. Aynen Logia çiftliği. Oraya geldiğinizde zaten birçok kişinin böyle boss kestiğini göreceksiniz. İşte onlar yarık bossları. Orada genel sohbete yazabilirsiniz. İşte bende bu kadar yarık yankısı var, açmak isteyen var mı diye. Klanınız varsa çok daha rahat olur bu işler.
Bu yükseltme taşlarını elde edebileceğiniz beşinci yöntemde yine O'ya basıyorum ve buradan önerilen görevlere geliyorum arkadaşlar. Burada en üstte sezon gelişim daha uzaklardan duyulan şöhret isminde bir görev serisi var. Buna tıkladığım zaman bana diyor ki sezon Rabam'ın hikayesi, işte Sazat'ın hikayesi, Broly'nin hikayesi gibi böyle bir sürü görev serisi var. Buralardan da bana ödül olarak işte otuz arıtılmış, otuz tuvala cevheri veya zamanın sindiği veya beceri exp kitapları verebiliyor. Bu görevleri yönlendir diyerek büyük ihtimalle sizi kara ruha yönlendirecek. Oradan elde edip yapabiliyorsunuz. Hemen beşinci ve son yönteme de geçelim. Bildiğiniz üzere bu da slot kasarak, grind atarak arkadaşlar elde edebiliyorsunuz. Bunun için size oyunun şöyle vermiş olduğu günlük giriş ödüllerinde her gün verir. Eşya düşürme artış perşömeni ismindeki bu eşyayı kullanmanızı öneriyorum. Buna sağ tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran gelir. Aşama bir ve aşama iki. Aşama iki daha çok eşya at, atar ama e, çok bir etkisi yok. Ben gözle görülür bir etkisini görmedim. Deneyebilirsiniz. Farkı şu. Aşama birde bu perşömen bir saatlik olur. Aşama ikide yarım saatlik olur. Yani yarıya düşer süresi. Ben genelde aşama bir kullanıyorum. Yeterli oluyor. Bolca tuvala cevheri veya arıtılmış zamanı sindi atabiliyor. İşte grind atmadan önce bu perşömeni kullanırsanız daha fazla arıtılmış sihirli karataş, buradan evet dersiniz. Şöyle aşağıya gelir. Güvenli bölgedeyseniz şayet şu görmüş olduğunuz şöyle kese gibi bir şey var. Şöyle ortaya çekelim. Buna bir kere tıkladığınız zaman yine burada aşamalar çıkıyor. bir ve iki diye. Güvenli bölgedeyseniz bu durur arkadaşlar. Siz işliyor sanar, sanırsınız. Fakat bu işlemez. Ona dikkat edin lütfen. Güvenli bölgelerde otomatik olarak kendisi durduruyor oyun. Tekrar buradan bir veya iki hangisini seçecekseniz, örnek veriyorum ben biri seçeceğim. Buradan bire tıklıyorum. dört dakika sonra değiştirilebilir diyor. İşte bire tıklarsınız, evet dersiniz ve bu aktif olur eşya düşürme perşömeni. Dediğim gibi ondan da bu şekilde arıtılmış sihirli karataş ve diğer tuval ekipmanlarını yükseltmek için gerekli olan taşları kasabilirsiniz. Umarım unuttuğum bir şey kalmamıştır. Herhalde kalmadı. Zaten en önemli şeyler de bunlardı. Bunlarla daha çok elde edebiliyorsunuz. Umarım video işinize yarar sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni rehber ve macera videolarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.